Evet arkadaşlar, masaüstünün içerisinde dört tane altında masaüstü dosyasının içerisinde dört tane klasör var. Şekilde görüldüğü gibi. Bir tanesi bu bilgisayar, bir tanesi geri dönüşüm kutusu, bir tanesi benim, bir tanesi de matematik. Ve her klasörün içerisinde de A'şer tane, A tane bunun içerisinde. Aynı şekilde A tane bunun içinde. A tane bunun içinde. A tane de bunun içinde alt klasör var. Alt klasör diyelim. Her bir alt klasörün de içerisinde B tane test dosyası var. Her birinin içerisinde B tane test dosyası var. Test dosyası diyelim. Bu da alt klasör olsun. Benim klasörümün bir tane alt klasörünü, benim klasörümün bir tane alt klasörünü sildiğimiz zaman geri dönüşüm ve matematik klasörünü de sildiğimiz zaman, matematik klasörünü sildiğimiz zaman içinde A tane alt klasör, her birinin içinde de B tane test dosyası olduğu için matematik klasörünü sildiğimizde toplam A çarpı B tane test dosyası silinmiş olacak. Silindi. Benim klasörünün bir alt klasörünü sildiğimiz zaman benim klasörünün bir tane alt klasörünün içerisinde B tane test dosyası vardır. O zaman B tane de test dosyasını sileceğiz buradan. Sildiğimizde geri dönüşümün içerisindeki tüm test dosyalarının toplamı. Geri dönüşümün içerisinde başlangıçta A çarpı B tane test dosyası vardır. Test dosyası vardır. Biz bunları sildiğimiz zaman, yani benim klasörün içerisindeki bir tane alt klasörü ve matematik klasörünün içerisindeki e, A B tane test dosyasını sildiğimiz zaman sildiklerimiz geri dönüşüm kutusuna gidecektir. Geri dönüşüm kutusunda zaten A çarpı B tane test dosyası var. Artı B tane daha buraya gelecek sildiğimiz için benim kutusunu ve te, matematik dosyasını komple sildiğimiz için de A çarpı B tane de buradan gelecektir. Yani toplam geri dönüşüm kutusunda iki tane A B artı B tane test dosyası oluşacaktır. iki A B artı B tane. Cevap da E şıkkıdır.